Soru: Namazın kazaya kalmaması için ne kadar vaktimiz vardır? Sabah namazını fıkıh kitaplarındaki fecrisadıktan yani bildiğimiz imsak vaktinden gün doğumuna kadar kılabiliriz. Başka bir ifadeyle güneş doğudan kendini göstermeye başlamadan hemen öncesine kadar. Öğle ve ikindi namazlarının vakti ise çok açık. Öğle ezanından güneşin batmasına kadar. Ama akşam ve yatsı namazlarına gelince, akşam ve yatsı namazlarını dini literatürdeki gece yarısına kadar kılabiliriz. İyi ama dini literatürde gece yarısı tam olarak ne zaman? Bunu hesaplamanın birkaç yolu vardır. En kolayı ise öğle ezanına on bir saat on beş dakika eklemektir. Bu kadar basit. Yani örneğin öğle ezanı saat on ikide ise dini gece yarısı yaklaşık yirmi üç on beş olur. Unutmamanız gereken başka bir nokta ise şudur. Allah korusun o günün akşam ve yatsı namazını dini literatürdeki gece yarısına kadar kılmadıysanız, sabah ezanına kadar eda veya kaza niyeti etmeden kılabilirsiniz. Bu niyete fıkıh kitaplarında ma fi zimme yani yapmakla vazifeli olduğum şey denilir. Ama sonuçta namazı ilk vaktinde kılmak en iyisidir. Çünkü hem fazileti daha fazladır hem de işimiz hakemlerin pozisyon tekrarı izlemesine gerek kalmadan bitmiş olur.